Bu videoda daha önceden duyurusunu yaptığım AutoCAD çizim sorusunu yapacağım. Resimdeki çizimi parametrik komutlarını kullanmadan AutoCAD ile çiziniz. Çizimdeki A B uzunluğu kaç birimdir? Küsurat dört basamaklı olarak belirtilecek. Çizime başlayalım. Önce otuz ölçüsündeki yatay çizgiyi çizeceğim. Çizgi yatay çizmek için klavyeden F sekize basıp ortoyu açıyorum. otuz değerini girip Enter'e basıyorum. Escape ile çıkıyorum. Yine çizgi komutu uç noktayı tıklıyorum. F sekiz ile ortoyu kapattım. Şuradan da kapatabilirsiniz. Uzunluk değerini önce gireceğim. on altı. Sonra tab tuşuna basıyorum. Açı değerini gireceğim. Açı değeri altmış beş. Enter'e basıyorum. Sonraki çizginin yatay uzunluğu verilmiş sekiz. Bir de açısı verilmiş. Önce yatay uzunluğunda bir çizgi çizeceğim. sekiz. Dikey uzunluğu belli olmadığı için bir miktar çiziyorum. Sonra komuttan çıkıyorum. Şimdi yine çizgi. Buradaki uç noktayı tıklıyorum. Ortoyu kapattım. Sonra buradaki çizgiyi geçecek kadar uzatıyorum fareyi. Tab tuşuna basıp açı değerini gireceğim. yirmi. Enter. Escape ile çıktım. Trimle fazlalıkları atıyorum. Escape ile komuttan çıktım. Buradaki çizgiyi çizeceğim. Çizginin dikey ölçüsü verilmiş. Bir de açısı. Buradaki çizginin on iki mesafesindeki offset'ini alacağım. Offset komutu on iki değerini veriyorum ve buradaki çizgiyi seçip yukarıda offset'ini alıyorum. Escape ile çıktım. Şimdi çizgi komutu. Buradaki uç noktayı tıklıyorum. Sonra offset çizgisini geçecek kadar fareyi uzatıyorum. Tab tuşuna basıp açı değerini gireceğim. Burada belirtilen açı yetmiş. Diğer tarafta kalan açısı yüz seksen eksi yetmiş, yüz on. yüz on girip Enter'e basıyorum. Escape ile çıkıyorum. Trimle fazlalıkları atıyorum. Escape ile çıktım. Şimdi A B doğrusunu çizeceğim. Bunu çizmek kolay. Çizgi. Buradaki çizgilerin uç noktalarını birleştiriyorum. Escape ile çıktım. Çizgi uzunluğunu ölçülendireceğim. Aligned. Sağ tıklıyorum. Çizgiyi seçiyorum. Uzunluğu ölçüyorum. dört basamak olarak ekranda görünüyor. Bunu sağlamak için D yazıp Enter'a basıyorum. Sonra buradan Modify, buradan Primary Units, buradan da dört basamağı seçiyorum. Zaten önceden öyle ayarlanmıştı. OK, Close. Diğer ölçülendirmeleri yapacağım. Evet, çizim ve ölçülendirme tamamlandı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.